Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Bakalım falınızda neler çıkacak arkadaşlarım. Sizler için niyetlendim ve kapattım zaten. Verdiğiniz desteklerden dolayı arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Yeni gelen takipçilerime de sağ olsunlar, var olsunlar. Hiçbir şeyi esirgemedikleri için aboneliklerini, beğenmelerini ve yorumlarınızı esirgemediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Bugün günlerden pazar, ayın 17'si arkadaşlarım. Bilginiz olsun, tarih hatırlatmasını yaptım. Şimdi bakalım size fincanınızın içini gösterelim. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Şöyle görün siz de. Sanki arkadaşlarım şurada anne kız birbirine girmiş. Yani anne kız birbirlerine girmişler. Neredeyse saç başa gireceklermiş arkadaşlarım. Anne kız diye gördüm. Biri genç, biri orta yaşlarda. Anne kızını vermek istemiyor arkadaşlarım burada. Senin saçını başını yolarım. Hiçbir yere gidemezsin. Yani benim lafım bu evde geçmiyorsa bir şey diyecek bir şeyim yok diye böyle bir kızına terbiye vermeye çalışıyor arkadaşlarım. Ama bu kız evlenme çağında olduğu için laf söz dinlemeyecek arkadaşlarım gibi gözüküyor. Çünkü bu mevzu belki bir yıldır devam eden bir mevzu arkadaşlarım. Hani verip vermeme konusunda anne razı gelmiyor zaten. Belki karşı tarafın işi olmadığı için vermek istemiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü burada resmen birbirlerine böyle birbirlerine saldırıyor gibi çıkmışlar. Anne kız. Bir arkadaşlarım şey hani böyle fitne fesatlık sokmak isteyen hanenize birisi var. Bundan uzak durun arkadaşlarım. Fitne fesatlık için gelen aslında bu dilinden de konuşmalarından da anlıyorsunuz. Dilinden konuşmalarını, bazı laflarından da anlıyorsunuz aslında ne demek istediğini. Bazı kelimeleri böyle alengirli konuşuyor. Yani laf sokmalar veya hani ben her şeyi daha iyi bilirim, daha senden daha üstünüm gibilerinden. Bu insandan uzak durun arkadaşlarım. Size bundan zarar gelecek. Bakın şu boynuzları görüyor musunuz? Aranıza bir fitne fesat ailenize girmek isteyen biri var arkadaşlarım. O yüzden dolayı da birazcık sakının bu kişiden. Bayan bu arkadaşlarım.
Sizle hanenize yaklaşmak isteyen bayan. Belki ailenizi kıskanıyordur. Hani eşinizi kıskanıyordur. Sizin yaşantınızı kıskanıyordur. Veya ne bileyim maddiyatınızı kıskanıyordur. Huzurunuzu kıskanıyordur. O yüzden biraz temkinli davranın derim. Ve arkadaşlarım burada bir makasla böyle bir şeyler yapacaksınız. Elinizde bir makas oluşmuş. Sanki böyle hani çim nasıl ne denir ona, hani çalıları böyle kesmek için büyük makaslar oluyor. O şekilde hani bahçıvan makası gibi sanki. Hani dal budamak için makaslar, büyük makaslar olur. Aynı onun gibi bir şeyler var. <coughs> Burada arkadaşlarım bir bayan var. Bu bayanın amacı bir insanla beraber yaşamak ya da evlenmek değil. Bu bayan 25'li 35'li yaşlarda arkadaşlarım. 3 ay onunla yaşıyor. Alacağını alıyor, çekiliyor. 3 ay bununla yaşıyor. Alacağını alıyor, çekiliyor. Yani bunu bir meslek haline getirmiş artık arkadaşlarım. Yani alacağını aldırdığı zaman, limitini doldurduğu zaman diyelim ki 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar ya da komple eşyalarını düzdürdü veya kredi kartından bir şeyler aldırdı kendine, takılar aldırdı falan. Yani bunu huy haline getirmiş. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil arkadaşlarım. Bu gençten bir bayan bu şekilde yaşamaya alışmış artık. Belirli bir hedef koymuş kendine ve bu hedeften sonra da ben tek başıma yaşlanmayı tercih ediyorum deyip tek başına çekilecek. Bu kadının bir de 20'li yaşlarda arkadaşlarım oğlu var. 19, 20, 22 olabilir en fazla. Bir cezve takımı alıyorsunuz arkadaşlarım ya da size bir cezve takımı gelecek. Böyle takım halinde hani belki şeylerinle beraber de olabilir. Hani tencerelerinle beraber de olabilir. Bu takım olarak da alabilirsiniz ama net olarak cezve takımı çıkmış arkadaşlarım size. Belki özel bir şey aile dostlarınızdan veya bir tanıdığınızdan bir cezve takımı da gelebilir ayrıca. Hani kahveyi seviyorsanız o yüzden size bir güzellik olsun diye bir cezve takımı da geliyor olabilir ayrıca. Burada arkadaşlarım iki kardeş birbirlerine küsmüşler. 40'lı 50'li yaşlarda olabilir arkadaşlarım bu erkekler. İkisi de evli ama biri bırakıp gittiği için, çocuklarını ve eşini bırakıp gittiği için arkadaşlarım kardeşi onunla görüşmüyor.
Hatta bütün bağlantılarını bu erkek bütün sülalesinin bağlantılarını da kesmiş arkadaşlarım. Kardeşini, annesini, hiçbirisiyle şu an 6 aydır belki bir seneye yakın hiç kimseyle görüşmüyor arkadaşlarım. Bu bir başka kadınla gitmiş. Başka kadının şu an evinde yaşıyor arkadaşlarım. Bakın gördüğünüz gibi şurada. O kadının da çocuğu var. Şu an hanenin içinde bir çocuğu var. O insanla yaşıyor ama bu insan öyle bir pişman olacak ki arkadaşlarım. Dönüp gelecek ama iş işten geçmiş olacak. Zaten hani iki kardeş görüşmüyor dedik ya, bu kardeşin teki de arkadaşlarım yengesine sahip çıkmış, evi de oradan taşıttırmış. Evleri de satılmış ayrıca bakın burada. Yani ev satışı olmuş. Çıktıkları, boşalttıkları, belki de hani boşandıkları için ortak biliyorsunuz evlilik içinde olan mallar ortak olduğu için yarı yarıya arkadaşlarım bu ev paylaşılmış. Kadın başka bir yere taşınmış arkadaşlarım buradan. O yüzden bütün iltibatını bu kardeşle o kardeş kesmiş. Yani görüşme, bağlantılar bitmiş. Burada küçük bir arkadaşlarım 10, 12, 15 yaşlarında bir tane çocuk köpek istiyor. Siz izin vermiyorsunuz arkadaşlarım. Tüy olur. Evde bahçede bakamayız. Hani hayvanla ilgilenemeyiz gibilerinden bahçeye alırsan al, kendin bakacaksan bak gibilerinden bir konuşma olmuş ama çok isteyen bir köpek, cins köpek mi istiyorsunuz? Böyle değişik bir tarz bir köpek mi istiyorsunuz? Çok isteyen bir şey var. Köpek isteyen birisi var arkadaşlarım burada. Bir arkadaşlarım burada gelmeyeceğim diyecek size birisi. Gelemiyorum diyecek. Halbuki şu andan uçak biletlerini almış ve rezervasyonunu yaptırmış arkadaşlarım. O tarihte dediği tarihte vazgeçtim gelmiyorum dediği tarihte sürpriz yapıp gelecek pat diye arkadaşlarım. Yani bir şu andan itibaren hani şeyini rezervasyonunu yaptırıp uçak biletlerini ayıttırmış gibi gördüm ben sanki. Birisi uçak biletlerine gelecek, uçakla gelecek. Sizin böyle <clears throat> önünüzde arkadaşlarım iki tane kısmetiniz varmış aslında. Siz bu tarafı tercih etmişsiniz. İkinci kişi sanki yabancı bir insanmış gibi arkadaşlarım burada. Onu görüyorum. Onu bırakmak zorunda kalmışsınız. Aslında aranızda bir şey yokmuş. Sadece bir tanışma. İkisinde de daha aynı anda tanışıyormuşsunuz ama siz bu tarafa yönelmişsiniz. Öbürkünden elinizi ayağınızı çekmişsiniz ama Seçtiğiniz kişi de sizin için hakkınızda hayırlı olmamış. İçinizden hep geçirdiğiniz olay da hep keşke bu tarafa dönseydim, tercihimi o tarafta yapsaydım diye aklınızdan da geçirmişsiniz arkadaşlarım. Hani hiç olmazsa burada biraz yaşamazdım, hayatım daha farklı olurdu gibilerinden ama bu şeyde yaşıyor arkadaşlarım sanki. Yurt dışında yaşıyor gibi. Ondan siz vazgeçmişsiniz bu kişi kimse. Dışarıda yaşayan bir insan. Bayan ya da erkek arkadaşlarım bu. Burada bir C harfi arkadaşlarım. C harfine bir toplu para geliyor. İsminde C harfi olan bir insan toplu paraya kavuşuyor. Toplu para tazminat gibi bir şey alıyor sanki isminde C veya soy isminde bir C harfi taşıyan bir insan arkadaşlarım. Toplu parası geliyor. Sizin böyle bir Bodrum gibi arkadaşlarım bir yerde bir işiniz mi var? Orada mı iş yapacaksınız bilmiyorum tam orası mı değil mi diye ama bakın burada bir kale var. Başka yerde nerede var bilemem. Belki de orada yapacağınız iş orada yani. Bakın burada bir kale var. Bu kale olan bir şehirde arkadaşlarım sizin bir işiniz, geleceğiniz, hayatınız, düzeniniz belki de tamamen oraya emekliliğiniz için tamamen yerleşeceğiniz bir yer olarak düşünüyor olabilirsiniz. Ya da çalışma hayatınız oraya doğru bir yönlenmiş vaziyette. Burayı bir tercih eden birileri var arkadaşlarım. Yani burada bir kale olan bir yere gideceksiniz siz, yerleşiminiz ya da işiniz. Koşa koşa bir acil vaziyette arkadaşlarım siz dişinizi çektireceksiniz. Alt çene dişinden, yani üst değil de alt çene dişlerinizden birinizi çektireceksiniz. Çok aşırı bir sancı çekiyorsunuz sanki. Ya da yaptırtmayı düşünüyorsunuz. Bir tane diş çıkmış. Vidalı diş yaptırtıyor da olabilirsiniz. Sizin için her şeyden vazgeçecek bir insan var arkadaşlarım. Yani her şeyi senin için göze alırım deyip böyle bazı şeyleri kabul ederek, benimseyerek gelecek arkadaşlarım bu insan. Sanki karşı taraftan her şeyi bırak gel, bu insan işini bırakıp gelecek arkadaşlarım. Siz böyle deyince her şeyden vazgeçip sanki böyle işini gücünü kapatıp mı gelecek, yani mekan mı çalıştırıyor yoksa normal bir işte mi çalışıyor? İşinden her şeyinden vazgeçip sanki size doğru yönlenmiş gibi bu insan. Ama uzak yolda, mesafeli bir yol size. Yani yakınınızda oturan bir insan değil arkadaşlarım.
Senin içinden de her şeyden vazgeçtim diye de bu arada da ileride şeyler başınıza kalkmalar olacak tabii. Hani ben senin için bunları yaptım, ben senin için işte her nelerden vazgeçtim gibilerinden bunları ya da söyleyen bir insan var. Çıkanlar da arkadaşlarım yorumlarda yazsınlar. Üç kişinin birbirine bağlantılı olan bir şey var arkadaşlarım. Ya da üç kişinin arasında olan bir sır var. Bu sır ortaya çıkacak arkadaşlarım. Sır gibi sakladığınız bir şey var sizin. Üç kişinin arasında. Üç kişi biliyor sadece bunu. Bu üç kişiden sonra kapalı kapalı olan şey orta yere çıkacak arkadaşlarım. Yani birisi ağzından bir laf kaçıracak. Sizle alakalı ya da arkadaşınızla ilgili alakalı böyle bir sırlar dökülecek. Birkaç defadır yanınıza gelip giden bir insan var arkadaşlarım sizin. Aslında uzun süredir gelmiyormuş bu insan. Sizin yanınıza birkaç defadır gelince siz bu insandan işkillenmeye başlamışsınız. Ya bu insan hani hayırdır uzun süredir gelmiyordu. Bir şey için ağzımızdan laf mı almaya geliyor gibilerinden düşünce içerisindesiniz. Aynı düşündüğünüz gibi. Bu insan bir laf almaya gelmeye çalışıyor arkadaşlarım sizden. Bir yapamam dediğiniz işi arkadaşlarım başarıp böyle bir başarıya ulaşacaksınız. Yapamam dediğiniz işi başlayacaksınız arkadaşlarım bu işe. Ben yapamam, ben edemem, işte zamanım yok veya beceremem dediğiniz işe adım atacaksınız arkadaşlarım. Belki de çalışmaya daha hazır hissetmiyorsunuz kendinizi ama bir anda artık işin ucundan tutmaya başlayayım, yoksa beni benden başka düşünen hiç kimsem yok, ailem dahil maddi yönden bana destek olmuyor. Bütün herkes kendi yanımdaki çevremdeki insanların herkes birer birer çekilmeye başladı diye düşüneceksiniz ve el atacaksınız bu duruma. Bir sanki arkadaşlarım burada bir elektrikli bir şofbeniniz mi bozuldu? Şofben mi alacaksınız arkadaşlarım? Bir şofben gibi bir şey gördüm sanki elektrikli böyle bir şey olabilir. Klima da olabilir. Böyle elektrikli bir şeyiniz sanki bozulmuş, bir şey alacaksınız sanki böyle evi eşya gibi.
Ufak tefek böyle günübirlik arkadaşlarım iş bulmaya çalışan, mücadele eden 60 yaşlarında bir erkek var sanki arkadaşlarım burada. Yani hem kredi borçları var, hem yani mücadele de veriyor, elinde para da yok. O yüzden dolayı bir tane gelir var ama o da zaten kendi ailesinin içine pek yeterli gelmiyor arkadaşlarım. Ama günübirlik iş bulduğu zaman becerikli de olduğu için elinde bakın çantayla her işi elinden geliyor bu kişinin. Yani yaşına rağmen her işe koşturuyor diyebilirim. Yani boya işi belki, tamir işi, bütün her şeyi yani becerisi var. Yani işe koşturuyor yani bir şeylere mücadelesi var yani para kazanmakla ilgili. Ama önümüzdeki günlerde daha yoğun çalışmaya da başlayabilir. O kadar iki tane çocuğunuza vermişsiniz, vermişsiniz, bakmışsınız, bakmışsınız arkadaşlarım. Bunlar kenara çekilmişler. Ama sizle şu an ilgilenen yok. 5-6 aydır kenara çekilmişler arkadaşlarım. Sizle ilgilenen yok şu anlık evlat olarak. Size böyle kol kanat germeye çalışan tek başına bir baba olabilir, bir kayınpeder olabilir. Kısa boylu bir erkek var arkadaşlarım. Burada her şeyinize koşturmaya çalışıyor ve maddi yönden de size böyle birazcık destek olmak, elinden geldiği kadarıyla destek olmaya çalışıyor arkadaşlarım bu kişi. Bakın burada birilerine takı, erkekler için söylüyorum bunu. Birkaç böyle yüzük gibi, böyle küpe gibi bir şeyler almışsınız arkadaşlarım. Bunları hediye etmişsiniz bir şeye, kız arkadaşınıza. Birkaç böyle bir, ama evlilik olmamış arkadaşlarım. Herkes de takılar birbirlerinde kalmış sanki. Ama evlilikten dönülmüş diyebilirim. Ağustos ayında arkadaşlarım bu sizin hani ailelerin izin vermediği evliliğe adım atacaksınız arkadaşlarım. Aileniz bir şekilde razı olacak ya da razı edeceksiniz. Evli olarak girecek bir çift var arkadaşlarım. Burada da ismin harflerini de söylüyorum size. A harfi var ya kızda isminde soy isminde ya da erkeğin isminde soy isminde de T harfi var arkadaşlarım. Bu A, T ismi ya kızın ya da erkeğin isimlerinde var. Evlenecek arkadaşlarım. Bunlar yaza evli olarak girecekler.
Böyle keyfi iş yapan birisi var arkadaşlarım burada. Canı istiyor geziyor, canı istiyor çalışıyor. Yani kendi bir iş yeri sanki kilitliyor. İstediği zaman kapatıyor gidiyor. Özel telefonla randevulu alıyor gibi. Yani bu arama işleri tamamen durmuş gibi. Koltuklar var. Bir doktor da olabilir arkadaşlarım bu. Başka koltuklu ne olabilir erkek işi? Yani keyfi telefon çaldı mı işe gidiyor arkadaşlarım bu insan. Koltuklar var yani 3-4 tane böyle koltuklar olan bir yer keyfi olarak çalışıyor. Bir şeyi gömmüşsünüz arkadaşlarım. Gömdüğünüz yerden çıkartıyorsunuz bunu. Bir erkek çıkartıyor gördüğünüz gibi. Bakın burada bir toprağı eşeliyor ve topraktan bir şey çıkartıyor arkadaşlarım bu erkek. Sizde kalabilir miyim diye arkadaşlarım bir telefon gelecek size. Misafiriniz belki yakınınızda bir insan size telefon açabilir. Sizde birkaç gün kalabilir miyim diye. Bu aralar aslında telefonlara da siz cevap vermiyorsunuz çoğunu arkadaşlarım. Yani kayıtsız numaralara özellikle telefonu hiç açmıyorsunuz desem yeri. Bir korkular yaşadığınız için kayıtsız numaraları açmıyorsunuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tüm yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere.